Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün turna avına geldik. Meramız burası. Kerem abim. Esat abim.
Hazırlıklara devam.
Evet. Perçinde olduğu bir mera. Deneyeceğiz arkadaşlar. Herkese rastgele. Evet, ilk atış Esat abi balığı aldı.
Ufak ufak bir şey ama.
Evet, balığımız geliyor. Ufak bir perch arkadaşlar. Çok güzel.
İlk atış.
İlk atış, ilk balık. Haydi rast gelsin abicim.
Vibrasyonla abi.
Vibrasyona geldi.
Zebra.
Aksiyon. Şu yemi değiştirir misin sana zahmet?
Değiştirmeyeceğim. Balık alıyorum.
Ya başka şey istersen yok ki senin.
Var.
Av var. Hiç şey yok, kamışta dönüyor zaten. Oradan balık çıkarsa bana şaşırdım yani. Bak yosuna dolanıyor vibrasyon. Dolayısıyla aksiyonun yerine gidiyor. Ba- balık alamamasının başka işlemi yok.
Aldım.
Oradan olsun yine.
Evet, çok güzel. Köprünün altına gidiyor. <laughs> Hadi bakalım hadi. Otlara gidiyor.
Evet helal.
Evet, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar.
İstersen yok ki.
Ne?
Ben de tutabilirim.
Hem asist girmiş.
Bir şey mi demiştin Kemal abi, Kerem abi? Oo, oo.
Evet, saldık.
Gel bakayım, gel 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 gel.
Esat abiye de geldi şimdi.
Gel. Gel gel. Hem de Strike Pro'nun şeyi de yeşili de.
Bravo Esat abi. Çok keyifli arkadaşlar.
Şu köprünün altına
Meydanda yok. Köprünün altında herhalde.
olabilir.
Ayaklarının altında.
Esat abinin saldığı balıklar bir daha yemlenmiyor.
Akıllı olsunlar.
İlk saatte burada dönüyor. Sen şu Fuji'nin
Evet aldım. Oo güzel. Bu çok güzel. Nasıl yüzdürüyor şuraya bak. Bu çok güzel. Hayır. Oo bu ne? Bu farklı bir şey. Oo.
turna mı?
Turna. Yok. Turna, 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 turna.
Turna geldi. Böyle bir şey yok.
Ama koparmasın ya. Böyle bir şey yok diyor.
Turna.
O, çok güzel. Gitti.
Aa, düştü.
Gitsin gitsin. Tamam zaten salacaktım.
Orada duruyor.
Şey kepçeyle alalım bir gösterelim onu ya. Bir saniye.
Kepçeni niye almadın çocuğum sen?
Ya almadım. Gitti mi?
Topuk. Topuk çıkma.
Kepçemizi yanımıza alalım.
Evet.
Kepçemizi yanımıza almadık. Hata ettik işte, görüyorsunuz.
Kepçesizlik nasıl bir şey görüyorsunuz?
Kepçesizlik nasıl bir şey.
İyi, hayvan kaçtı zaten.
Ya zaten salacaktık.
Kral. Kral.
Ama bir göstermek istiyordum yani.
Oradan balık almalısın.
Tamam, kepçemiz artık yanımızda.
Taktırdın mı? Dur. Öyle çekme elle. Heh. Ne oldu?
Vallahi müthiş keyifliydi arkadaşlar. Ya
Alıyor musun? Geliyor musun?
Ay, üstüne taktı bak.
Ha? Ha? Ha?
Hop. Hadi bakalım devam ediyoruz. Demek ki jike turna da atlıyormuş. <laughs> Arkadaşlar kullandığım jig River'ın on gram zebrası. Evet devam ediyoruz. Şu köprünün altına doğru. Yalnız boy fena değildi, güzeldi.
Var bizim.
kırk kırk beş santim.
Evet, ya bizim için araba gider. Çok güzel. Siz çekerken ben. Bak ya. Yok, sen yavaş yavaş çek. Beni çek. Ben de sağa geçip sola geçebilirim. Birkaç kere daha dönelim burada.
Çok bekletirsek
Attığım yerden almam lazım.
ot alırız. Bak, kurtardı. Yalnız L R F'ye turna çok keyifli.
Sen de hep ipleri yapıyorsun ha.
Vallahi L R F ile turna da aldık.
Ve yayın. Spinle yayın. L R F ile turna.
Öbür şeyin orada geçiyor yani. Şimdi istasyonun orada yaptım.
Evet.
Onun
Arkadaşlar kullandığımız takımı da gösterelim. Makinamız Daiwa iki bin e, Fuego. Kamışımız Fujin Yeni Boreas bir yirmi. İpimiz Daiwa J-Bright sıfır sıfır altı arkadaşlar. Çok iyi yere gidiyor ya.
Sahteyi de değiştiririz abi.
Bak iki kere vurdu arka arkaya. Aldım. Evet. Çok güzel. Oh oh oh, kafa atmaya bak. Hop. Nasıl otlara yatıyor? Haydi. Hoppa. Ah. Gitti. Çok güzeldi be. İğnemiz küçük. Yani jigteki iğne küçük, o yüzden bazen ağzını yırtabiliyor.
Niye o kadar hızlı çekiyorsun ki?
Hızlı çekmiyorum. Kalamam da aslında güzel ama
Şuna gel.
Vurdu. Aldım. Evet, çok güzel. Ah, yine gitti.
Silikona niye geldin? Şu ana kadar silikona hiç gelmedi değil mi?
Vallahi silikona vurmadı abi, bilmiyorum.
Silikon, o kadar çok silikon deniyorum ki.
Sen bizim Ar-Ge'mizsin şu anda. Ah, üst üste gitti Esat abi.
Allah Allah.
Kerem abi şimdi arkamdan konuşuyor. İnsan bir sahte değiştirir diye. Ama balık alıyorum abi yani. Aldım. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Çok güzel bir perch daha geldi arkadaşlar. Evet, dikkatlice bunu da kurtaralım. Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Süper gidiyor. Kerem abinin kafasına takacağım şimdi.
Bir saniye çekme. Çok yavaş, çok.
<laughs> Söylemiyorum. <laughs> Aldım. Aa, bıraktı. Neyse. Aldın mı?
Şu anda tutabilirsin. Hemen çaya bakıyorum.
Allah Allah. Karşıya geçip karşı köşede var bir yer yine.
Evet.
Karşı köşede acaba balık var mı? Ama bugün çok o kadar hızlı değil. Değil mi?
Ya bilmiyorum, yine keyifli.
Ya keyifli ayrı balık yok.
Sabah çok iyiydi.
Sabah evet.
Şu anda ben bu gördüm.
Bir tane pedal sanki.
Sabah biz videoyu açtık. Biz çekiyor zannediyoruz tabi.
Esat abi bu senin bardağın değil mi?
Ama çekmemiş. Sabah bir yani bir on bir on iki tane de sabah aldık arkadaşlar. Ama tabi çekemedik. Evet, bir çay molası verelim arkadaşlar. Tekrar devam edeceğiz. Aldım. Evet arkadaşlar, yine aldık.
Evet, sivrisinekler başladı.
Minnacık.
Sivrisinekler başladı.
Benim olmadığım yerde alıyorsun ha.
Tam karşıya niye geçmedin Esat abi?
Çok kenarı çok kalabalık.
Gel bakalım böyle.
Hmm.
Evet, küçük bir perch daha arkadaşlar.
Şu baby kaşığa gelmez mi? Bakar mısın?
Evet arkadaşlar, avımızı sonlandırdık. Ee, bugün L R F avı yaptık. on gram jig, e, vibrasyon, dört gram beş gram. Bunları denedik. Güzel iş çıkardılar. Ee, güzel balıklar aldık. Bir tane turna geldi sadece. Ee, gerisi hepsi perch'tü. İnşallah güzel e, şeyler izletebildik sizlere. Arkadaşlar e, ben KANBUROĞLU Av Bayi olarak arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İletişim numaram zaten var. Ulaşabilirsiniz. Yardımcı olurum her konuda. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Rastgele arkadaşlar.